Dünyanın en büyük mutfak malzemeleri üreticilerinden Fagor firması tarafından İspanya'da üretilen paslanmaz çelik Fagor düdüklü sizlerle. Patlama riskine karşı beş güvenlik sistemi mevcuttur ve ürünümüzün taban ve kulp kısmında Fagor logosunu rahat bir şekilde görebilirsiniz. İndüksiyon ocaklarda dahil olmak üzere tüm ocak tiplerinde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İki ayrı basınç seviyesi sayesinde pişirme sürenizi diğer düdüklü markalarına göre yüzde yetmişe kadar azaltabilir. Basınç contasını kolay bir şekilde çıkarıp yıkayıp ve tekrar kolay bir şekilde takabilirsiniz. Kulp kısmındaki ısı savar sayesinde kulpun ısınmasını önleyebilirsiniz. Düdüklümüz sekiz litre, altı litre ve dört litre olmak üzere üç boydan oluşmaktadır.